Türev testi birinci soru. Fx fonksiyonu üç x artı bir, f bileşke gx fonksiyonu x kare artı dört x artı bir olduğuna göre g'nin türevinde bir kaçtır? Bileşke fonksiyon türeviyle burayı türevlediğimizde f bileşke gx'in türevi eşittir iki x artı dört. Burayı türevlediğiniz zaman f'in türevinde g'de x çarpı g türev x eşittir iki x artı dört. G üssü bir isteniyor. X gördüğünüz her yere bir yazılması durumunda f'in türevinde g'de bir çarpı g türev bir eşittir. X gördüğünüz yere bir yazdınız. iki artı dört elde ettiniz. F'in türevinde x'e ihtiyacımız var. F'de x üç x artı bir olduğuna göre türevini aldığınız zaman f türev x eşittir üç elde edilir. üç sabit fonksiyon olması münasebetiyle x gördüğünüz yere ne yazarsanız yazın daima üç elde edeceksiniz. Yani f'in türevinde g'de birin üçe eşit olduğunu çarpı g türev bir eşittir dört, iki daha altı eşitliğini elde edersiniz. Her tarafı üçe böldüğünüzde bunlar sadeleşti, bunlar sadeleşti. G'nin türevinde birin iki eşit olduğunu elde edersiniz. İstenilen seçenek B seçeneği olur. İkinci soru. Uygun koşullarda tanımlı fx fonksiyonu için limit delta x sıfıra giderken fx artı delta x eksi fx bölü delta x ifadesinin eşitini bulunuz. Sevgili arkadaşlar, limit delta x sıfıra gittiğinde f'te x artı delta x eksi fx bölü delta x'in f türev x'e eşit olduğunu türev tanımından bileceksiniz. Dolayısıyla f türev x için köklü ifadenin türevi alınırken önce içinin türevi dört x eksi iki bölü iki kök kendisi, yani iki x kare eksi iki x artı üçü elde edersiniz. Burayı düzenleyip şıklarda olan ifadeyi bulabilmek için yukarıya iki parantezini aldık. iki parantezinde iki x eksi bir bölü iki kök iki x kare eksi iki x artı üçü elde ettiniz. İkiler sadeleştiğinde kök içerisinde iki x kare eksi iki x artı üçün başlangıçta verilen f dx fonksiyonuna eşit olduğunu gördüğünüzde f türev x'i şıklara uygun olaraktan iki x eksi bir bölü f dx şeklinde elde edersiniz. Dolayısıyla istenilen seçenek C seçeneği olur. Üçüncü soru. R'den R'ye tanımlı f ve g fonksiyonları için f dx fonksiyonu mutlak değer şeklinde, g dx fonksiyonu da polinom fonksiyon şeklinde tanımlandı. Buna göre f bileşke g'nin türevinde biri istemekte. Sevgili arkadaşlar, f bileşke g'nin türevinde bir için bileşke fonksiyon kuralını kullandığınızda f'in türevinde g'de bir çarpı g türev biri elde edeceksiniz. G'de biri bulalım. G'de bir eşittir. X gördüğünüz yere bir yazdığınızda bir eksi üçten eksi iki gelir. Dolayısıyla burası f'in türevinde eksi iki çarpı g türev bir şekline döndü. G fonksiyon türevini aldığınızda g türev x eşittir iki x eksi üç olur ki türevinde bir yazdığınızda g'nin türevinde bir eşittir iki eksi üçten eksi bir elde edilir. Bakın burayı elde ettiniz. Burası eksi bir oldu. F'in türevinde eksi ikiyi bulabilmek için mutlak değerli fonksiyonların türevlerinde bakın şu hareketi yapıyordunuz. F dx eşittir bir eksi iki x artı iki x eksi bir eksi x kare fonksiyonunu ilk önce eksi ikiyi kullanarak da mutlak değerden kurtaracaksınız. X gördüğünüz yere eksi iki yazılması durumunda fonksiyonun içi artılı. X gördüğümüz yere eksi iki yazdığımızda eksi dört, eksi bir, eksi dörtten mutlak değerin içini eksili elde edersiniz. Bu şu anlama gelmekteydi. F dx fonksiyonu için şayet içini artılı elde ediyorsanız fonksiyonu olduğu gibi açacaksınız mutlak değeri bir eksi iki x. Eksili elde ediyorsanız eksiyle çarparak açıyordunuz. Eksi iki x artı bir artı x kare şeklinde. F dx fonksiyonunu düzenlediğinizde x kare eksi dört x artı bir bir daha iki şeklinde elde edersiniz.
Fx fonksiyon türevini aldığınızda f türev x eşittir iki x eksi dört elde edilir. X gördüğünüz yere türevinde eksi iki yazmanızı istiyor. F'in türevinde eksi iki, eksi dört eksi dörtten eksi sekiz şeklinde elde edilir. Dolayısıyla f'in türevinde eksi ikinin eksi sekize eşit olduğunu elde ettikten sonra sorunuzun cevabı eksi sekiz ile eksi birin çarpımından artı sekiz olaraktan elde edilir. İstenilen seçenek D seçeneği olur. Dördüncü soru. Fx fonksiyonunda x gördüğünüz yere türevinde eksi bir yazaraktan sonucunu elde ediniz diyor. Fx fonksiyon türevi alınırken fx eşittir x eksi bir bölü x artı ikinin karesi fonksiyonunda fx üzeri n'in türevini kullanacaksınız. Daha sonra da bölümün türevini uygulayacaksınız. Şöyle ki f'in türevinde x eşittir iki çarpı x eksi bir bölü x artı ikinin birinci kuvveti çarpı içinin türevini alırken bölümün türevini kullanıyorsunuz. Payın türevinden bir geldi çarpı payda eksi payı aynen aldınız. Paydanın türevinden bir geldi bölü paydanın karesi şeklinde türevlediniz arkadaşlar. Şimdi düzenleme yapmadan x gördüğünüz yere türevinde eksi bir yazacak olursanız f'in türevinde eksi bir eşittir iki çarpı eksi bir yazdığımda eksi iki bölü eksi bir yazdığımda bir geldi çarpı eksiyi dağıttığınız zaman x'lerin gittiğini göreceksiniz. Eksi ile eksinin çarpımından artı bir. iki de buradan geliyor arkadaşlar. üç bölü x gördüğüm yere eksi bir yazdım bir. birin bütün kuvvetleri bire eşit oldu. Dolayısıyla burada işlem yaptığınızda f'in türevinde eksi bir için iki çarpı eksi iki çarpı üç çarpanlar ortaya çıkar ki bunların çarpımından eksi on ikiyi elde edersiniz. İstenilen seçenek A seçeneği olur. Beşinci soru. X, Y, Z fonksiyonları parametrik olaraktan verildi. Dx bölü dt türevinin t eşittir bir bölü iki için değeri isteniyor. Sevgili arkadaşlar, burada zincir kuralını kullanıyorsunuz. Dx bölü dt'yi bulabilmek için eşittir. X y'ye bağlı olduğundan dolayı dx bölü dy çarpı y z'ye bağlı olduğundan dolayı dy bölü dz çarpı z t'ye bağlı olduğundan dolayı dz bölü dt şeklinde zincir kuralını kullandınız.
Sadeleşmez fakat sadeleşiyormuş gibi düşündüğünüzde dy'lerin birbirini, dz'lerin de birbirini götürdüğünü düşündüğünüzde başlangıçtaki dx bölü dt ifadesi kalıyorsa zincir kuralını doğru uyguladınız demektir. Dolayısıyla dx bölü dt için eşittir x'in y'ye bağlı türevinden iki çarpı y geldi çarpı y'nin z'ye bağlı türevinden bir bölü iki kök z geldi çarpı z'nin t'ye bağlı türevinden, bakın şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar burayı, bir bölü iki çarpı t üzeri eksi bir şeklinde düşünüldüğünde eğer türevleyecek olursanız bu ifade eksi bir bölü iki çarpı t üzeri eksi iki şeklinde türevlenir ve burayı da eksi bir bölü iki çarpı t kare şeklinde türevlersiniz. Dolayısıyla türevinde önce t yerine bir bölü iki yazıyorsunuz. T gördüğünüz yere bir bölü iki yazılması durumunda bir bölü ikinin karesi bir bölü dört, iki ile bir bölü dördü sadeleştirdiniz bir bölü iki, bir bölü iki ters çevirdiğiniz zaman buraya eksi iki çarpanı gelir. Acaba z yerine ne yazacağız? Z yerine ne yazacağımızı bulabilmeniz için verilen ifadede t gördüğünüz yere bir bölü iki yazacak olursanız z eşittir bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden ikiler gider. Z gördüğümüz yere bir yazacağız. Z gördüğüm yere bir yazdığımda bir kök dışına bir olarak çıktı. Burası bir bölü iki olarak elde edildi. Acaba y gördüğümüz yere ne yazacağız? Z'yi bir olarak elde ettiğinizden dolayı y gördüğünüz yere de sevgili arkadaşlar kök z bir olduğundan dolayı buraya da y yerine bir yazdınız. iki kere birden de burası iki çıktı. Dolayısıyla dx bölü dt ifadesinde ikilerin sadeleştiğini ve cevabın eksi iki olduğunu bulacaksınız. İstenilen seçenek B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Fx eşittir e üzeri ln px olduğuna göre limit x ikiye giderken iki pi eksi fx bölü iki eksi x cümlesinde bu ifadenin nereye eşit olduğunu türev tanımını kullanaraktan bulacaksınız. Sevgili arkadaşlar, şurada küçük bir düzenleme yaptığınızda buranın limit x ikiye gittiğinde payı ve paydayı eksi bir parantezine alıp sadeleştirdiğinizde fx eksi iki pi bölü x eksi iki şeklinde olduğunu ve bu ifadenin f'in türevinde ikiye denk geldiğini türev tanımını kullanaraktan bulacaksınız. Dolayısıyla fx fonksiyonu Logaritmik olarak verildiğinden dolayı logaritma fonksiyonunun özelliklerini kullandığınızda e üzeri ln px ifadesinin taban e, ln'in tabanı da e olması münasebetiyle logaritması alınan sayıya eşit olduğunu, yani fx fonksiyonunuzun pi çarpı x olduğunu söyleyeceksiniz. Dolayısıyla fonksiyonun türevini aldığınız zaman f'in türevinde x'in pi'ye denk geldiğini, sabit fonksiyon olması münasebetiyle x gördüğünüz yere ne yazarsanız yazın karşılığının daima pi olduğunu elde edeceksiniz. İstenilen seçenek A seçeneği olacaktır.